Demirören'den gidelim biraz ya. Demirören Türkiye'nin en şanslı iş adamlarından biri. Sırtını iktidara dayamış. Ve gazete ve televizyonlarını da Doğan grubundan almış. Aydın Doğan'dan almış. Ne kadar da işte 800 milyon dolara mı ne aldı? Ziraat Bankası kredisi kullanarak güzel de bir yatırıma sahip oldu. <laughs> O krediyi de ödememiş. <laughs> Ödeyecektir ya, Allah Allah. Adam vadeye yaydı onu mutlaka. T24 öyle bir haber yapmıştı. İşte zamanında ödemiyor diye. O da bir herhalde bir yok biz görevimizi yerine getiriyoruz. Biz Türkiye'nin saygın kuruluşlarından. Tamam, saygın olabilirsiniz tabii ki. Kendiniz yani kendinize göre saygınlığınız tabii vardır. Önemli olan sizin nasıl göründüğünüz dışarıdan Demirören grubu olarak. Yani şöyle bir baktığımda ben tanımam tabii bu aileyi, bilmem ama sırtını güçlüye, iktidara dayamış. Onun sayesinde daha da zenginleşmiş. Elindeki medya gücünü hiçbir şekilde gazetecilik yani standart, uluslararası standartlara uygun bir şekilde kullanmamış ve kullandırmayan, işte CNN'le, Kanal D ile, onunla bununla gereğini yapan gazetecilerin orada görev yaptığı Hürriyet Gazetesi vesaire. Bazılarını kapatmış, Milliyet, Vatan gibi filan. Yani böyle bir, yani var mı medyam var. Şimdi orada çalışan arkadaşlar da var. Zaman zaman onlarla konuşma imkanım da oluyor ama çok zor şartlarda çalışıyorlar. Yani mesleki anlamda çok zor şartlarda. Düşünsene yani onu yap, onu yapıyor. Bunu yap, bunu yapıyor. Şunu yap, şunu yap. Çok zor bir şey ya. Ya bir de ne unutamadığım bir şey var. Erdoğan işte bir tarafta Ahmet Hakan, diğer tarafta Abdülkadir Selvi. <laughs> Abdülkadir Selvi'ye döndü ya dedi. Bak dedi Ahmet dedi gereğini yapıyor dedi. <laughs> Sen de gereğini yaparsın ya. Çok rezil bir durumdu ya. O gerçekten unutamam. Tabii bu, ama bu tercih meselesi. Ben bu iki arkadaşı da kesinlikle yermem. Yani güçlüden yana olabilirsiniz tabii ki. Güçlüden yana mutlaka olabilirsiniz. Bu bir tercih meselesidir. Ben de olabilirdim. Ha, olsam, güçlüden yana olsam Ahmet hangi noktada olurdum? İşte AKP iktidarının yalakası yulakası filan olsam, böyle destekçisi olsam, gazeteci olarak. He? Ha, olsam ya AKP demeyeceğim, AK Parti diyeceğim o zaman filan tabii. Nerede olurdum Ahmet? Pozisyon olarak mesela. Arkadaşlar nerede olurdum? Ne? Ne? TRT Genel Müdürlüğü. Olabilirdi vallahi. Olabilirdi, olabilir. TRT Genel Müdürü olabilirdim ya. Neden olmasın? Benden iyisini bulacaklar yani. Yani tecrübe ise tecrübe, ekran önü ise ekran önü. Yöneticilik kabiliyetimi de biraz daha geçirirdim, geliştirirdim. Oh, 10 numara olurdum. Ben liyakata gerek yok mu? Liyakata gerek yok. <laughs> Ne ya? Allah Allah. Şey miyiz biz? Kurmalı oyuncak mıyız biz? Arkamızdan kuracaklar. Ha, öyle olacaksa öyle oluyor diyor. Olsaydın seni sevmezdik Fatih Bey demiş Zerrin Hanım. Zerrin Hanım dönsem mi acaba? Ne diyorsunuz? Panathinaikos teknik direktörü olurdun. <laughs> Panathinaikos teknik direktörü olur. Ya onunla da ilgili aslında arkadaşlar çok enteresan bir şey var. Şu unutmayın da Fatihleri bir not alayım ama şu şeyi bitireyim önce. Bir Demirören'i bitireyim. Ya bu Demirören'de Cumhurbaşkanı yine acayip kıyak geçti bunlara. Yani bir kararname ile vergi oranları düşürüldü ve müşterek bahislerde %10'dan %5'e, at yarışlarında %14'ten %7'ye, diğer şans oyunlarında da %20'den %10'a düşürüldü vergi. Yani devletin toplayacağı vergi. Ulan biz de bizden düşürün be. He? Asgari ücretten mesela vergiyi kaldır. Bütünüyle kaldır. Ne bileyim işte bizdeki bordrolarda çalışanlardaki gelir vergisi oranını düşür. Veya vergiyi işte çok kazanandan çok alacak şekilde yap. Veya az kazanandan az alacak şekilde yap. Yani bu zengine sen neden şey yapıyorsun yine Demirören grubuna neden kıyak veriyorsunuz ki? Veya neden kıyak çekiyorsunuz ki? Ben %50 şans oyunlarından alınan vergiyi düşürdü bir kararnameyle. İşte bu şekilde maalesef tamam, teşekkür ederim Ahmetciğim, sağ olasın. Ve bu şekilde vergiyi düşürdü. Bir gecede düşürdü. Bunda şu söyleniyor. Yazılanlar, çizilenler var. Demirören grubu bu işlerden kar edemiyormuş. Neden? Çünkü işte sahte bahis oyunları var. Ne bileyim yasa dışı bahisler var. Ve o yasa dışı bahislerde de ister istemez tabii ki para kazanamadı, yani ister istemez değil mi? Para kazanamadığını söylüyormuş. Devlet de bunu kontrol edemiyor tabii ki. Ve diyormuş ki yani bunu benden al. Yani Milli Piyango'yu al, onu al, bunu al, şunu al. Devlet de şimdi iktidar da bunu alacak da kime satacak? <laughs> Yani alacak da bulunmaz yani bu ortamda. Yasa dışılık almış gitmiş. Yasa dışı bahis her şeyi etkiliyor. Kahvemi içiyorum da. Ondan sonra Bülent 1601 kahvesi bu. Ondan sonra <laughs> reklamını da koyayım altına. Hadi koy bakalım reklamını. Oo, Burçin Optik. Ay Aslan Burçin Optik. Vay sözcü, reklamlar gelsin. Ver. Para almıyoruz bu reklamlardan. Bedava veriyoruz bu reklamları arkadaşlar. Tamam. Şimdi ondan sonra şimdi tabii al ben zarar ediyorum demiş. Tabii iktidar da kime satacak ki bunu? Kim alacak ki bu ortam? Kimse alamaz. O yüzden herhalde böyle bir formül bulmuşlar bunu anladığım kadarıyla. Tamam biz vergileri düşelim, en azından vergini az ödersin. Bunlar sende kalır. Yani ne kadar kötü durum değil mi? Arkadaşlar kumar oynamayın. Kumar çok kötü şeydir. Gerçekten bak at yarışı oynamayın. Milli piyango bileti. Ha, belki yılda bir kere alabilirsiniz. Ben aldım. 2 tane milli piyango bileti aldım. Onun dışında iddia middia, bahis mayıs oynamayın ya. Bu adama kazandırıyorsunuz yani. Bak senin vergini düşürmesi gerekiyor. Senin vergilerini düşürmesi gerekiyor aslında çalışan olarak. Asgari ücretli olarak, memur olarak, emekli olarak, mavi yakalı, beyaz yakalı olarak özel sektörde veya devlette senin vergilerini düşürürken iş adamına kıyak yapılıyor. Ve bu iş adamı Türkiye'nin en zengin adamlarından bir tanesi. Evet tamam haysiyetlidir, güzeldir, şudur budur. Binlerce kişiye iş imkanı veriyordur ama bu bir adaletsizlik.
Gerçekten bu vergisini %10'dan %5'e %50 ucuzlatıyor vergisini. Ya %50 iskonto yapıyor alınacak vergide. Peki o %50'yi nereden çıkaracak devlet? Onu sor kendine. %50'yi bu iktidar kimden çıkartacak? Şans oyunlarının bizde karşılığı hile oyunları demiş arkadaşımız gönderdiği mesajda. En son 2007'de filan aldım demiş. Bakın oynamayın gerçekten. Şans oyunu, at yarışı, şusunu, busunu filan oynamayın. Çünkü aklımızda dalga geçiyorlar. Hem kazanma şansınız da az. Hep kasaya kazandırıyorsunuz çünkü. Ama o kasada devlete vergi vermekten imtina ediyor. Özgür Demirtaş'ın ya Loto'da bile, Milli Piyango biletlerinde bile duymuyor musunuz? Yani bu satıldıktan sonra suistimallerin olabileceği, bu iddiaların gündeme geldiğini her Milli Piyango çekilişinde büyük ikramiyede yaşıyoruz. Doğrudur değildir, kanıtlayamam ama yaşanıyor. Satış yapıldıktan sonra, özel sektöre geçtikten sonra. Özgür Demirtaş diyor ki şans oyunlarına giriş bileti fiyatı o oynadığınız bahsin size beklenen getirisinden çok daha yüksektir. O yüzden bahis oynarken kaybedersiniz. O yüzden şans oyunları oynamayın. Paranızı daha verimli işlere harcayın. Kazanma şansınız yok. Belki 100 kere de 10 kere kazanabilirsin. Ama hesaba baktığında ne kazandın ne kaybettin ona bakmak gerekiyor. Yani kaybeden sen oluyorsun. İkinci bir tweet'i var. Şans oyunları bahis veya yüksek kaldıraçlı işlem yapmayın şans oyunlarında. Yanına yaklaşmayın. Bana güvenin, yapmayın. Yani bu adama, yani bana güvenmeyin ama bu adam ekonomist. Neyin ne olduğunu bilen, bizlerden çok daha iyi bilen bir insan. Bu adamın sözünü dinleyin. Dinleyin ki kazanın. En azından para cebinizde kalsın. Ve bakın sizin vergisi vermeye, vergi ve kazanırken vergi vermesi gereken bu gruba da bu şans oyunlarının sahiplerine de bir tokat vurmuş olursunuz. Ve dersiniz ki bir dakika ya, bu adam hem kazanıyor hem Doğan grubunu aldı 800 milyon dolara, 800 veya 800 küsür milyon dolara, onu da Ziraat Bankası'ndan aldı, onu da vadeli aldı. Ödüyor mu ödemiyor mu? Onun da bilincinde değil. Onun da çok bilgi sahibi değiliz. Ve T24'e verdikleri cevap vardı. Onu da bir kez daha hatırlatayım. Ve bir gecede dün Cumhurbaşkanı kararnamesiyle birlikte bu Demirören grubunun işte müşterek bahiste şirketleri varmış, diğer şans oyunları varmış, Milli Piyango, at yarışı onda mıdır değil midir bilmiyorum artık. Kimler bunların sahibi ise Demirören veya başka gruplar veya patron diyoruz biz bunlar. Şans oyunlarını elinde bulunduran şirketler diyorum ben bunu o zaman. Sadece bir grubu şey yapmıyorum, eleştirmiyorum. Bir gruba sözüm yok. Vergisini bir gecede %50 ucuzlatabiliyorsa gereken dersi bizim vermemiz gerekiyor. Çünkü o %50 benden çıkacak. Sizden çıkacak. Ve diyorum ki bir kez daha bence oynamayın. Ben oynamıyorum. Yılda bir kez Ya uzun yıllardır oynamıyorum. Belki 20 senedir oynamıyorum. Yılda bir kez Milli Piyango bileti alırım. O da şeyde söyleyiver bana yıl başlarında. Şimdi iki tane de biletim var. Bakarsın çıkar. Kimsenin takip ettiği yok zaten. Zengin olursan beni de gör Sayın Portakal. Para adamı bozar. Bari seni bozmasın. Tekincim çıksın hele de bir bakarız ondan sonra. Ben bulunmam zaten yani. Bak pazartesi günü yayın yok. Ne dedin? He, TC Türkiye Jokey Kulübü de varlık fonununmuş. Yani bu da onunmuş. Tamam, bunu da öğrenmiş olduk. Şimdi bak pazartesi günü yayın yok. Onda bir sıkıntı. Salı yayında beni görmezsen sabah ve akşam bil ki ikramiye bende. İkramiye bende. Ne çıkacağım ya? Ne yorulacağım bu kadar. O yüzden ondan sonra bakarız artık. Şimdi bak bu konuda ilgili bir şey daha söyleyeyim size. Ya arkadaş gıdada vergiyi düşürmüyorsun. Gıdada vergiyi düşürmüyorsun. İş adamına kıyak olsun diye vergisi daha az vergi versin diye onun vergisinde %50 indirim yapıyorsun. Ayıptır. Çok ayıptır. O yüzden bence yazsana oraya. Şans oyunlarından umut beklemeyin diye yazar mısın? Şans oyunlarından umut beklemeyin. Nokta. Oynamayın. Nokta. Eğer tabii ki karar sizin. Ben sadece oynamayan birisi olarak kanımı sizlerle paylaşıyorum ve tabii ki kötü. Bence kötü bir şey. Kumar diyoruz yani neticede. Kumar dediğimiz bir olay. Geçen Demirören'i zengin etme kurumu demiş artık neyse. Oynamayın demiş bir başka vatandaş da. Oynamayın arkadaşlar. Hadi gelelim bir Fatih Terim. Az önce Fatih Terim vardı ya. Hani onu dedim ya. Hadi bir kez daha sorayım o soruyu. Yeni katılanlar vardı. Arkadaşlar ben iktidar yalakası bir gazeteci olsaydım veya iktidarı destekleyen, gereğini yapan bir gazeteci olsaydım acaba hangi pozisyonda olurdum diye bir soru sorayım sizlere. Ahmet dedi ki abi TRT'nin başında olursun filan dedi. Yani siz acaba beni izler miydiniz? Benim hakkımda ne düşünürdünüz filan gibi. Veya bir dönem vekil de olabilirdim ya. Tabii tabii şey var mesela benim de aynı memleketlim Karacasulu. Ankara temsilcisiydi. Şebnem. Şebnem de Yeni Asır'ında. Şebnem soyadı neydi unuttum onu. İzmir'de Yeni Asır temsilcisi yaptı. Sabah'ın temsilcisi yaptı. Şebnem Bursalı. Ondan sonra ve şimdi milletvekili ama çok fazla göremiyorum onu meclis kürsüsünde. Şebnem Bursalı benim memleketlimdir bu arada. Yani ben de milletvekili olabilirdim yani. Küfür <laughs> ederdim demiş. Cumhurbaşkanlığı uçağına mutlaka biner herhalde yani. <laughs> Ya en ufak şeyden bahsediyoruz. Erdoğan'ın danışmanı olurdunuz kesin demiş. Golf işi demiş o. Usta sen AKP'ye karşı gibi duruyorsun ama ha bir dakika. Dur bakalım.
Hakan Gencer demiş ki usta sen AKP'ye karşı gibi duruyorsun ama AKP yanlısısın, gizli propaganda yapansın demiş. Hakan'cığım vallahi nasıl anladın bunu? Gerçekten helal olsun. Öyle bir aramızda danışkı dövüş bir şey var AKP ile birlikte. Belli ki Hakan ismindeki arkadaş AKP dışındaki muhalefeti veya muhalifleri de eleştirdiğim için böyle yapıyor veya böyle bir cümle kuruyor. Ben bu yapımı seviyorum ya Hakan. Yani şimdi bak mesela geçen gün işte ben mesela seçim bittikten sonra kandırdılar ya bizi. Mesela Kemal Kılıçdaroğlu entrikacı, siyasetin entrika ustası diyorum kendisine. Siyaset sahnesinden çıktı gitti. Vermiyorum artık Kemal Kılıçdaroğlu'nun haberlerini. Neden? Yani çünkü bir iki kere böyle haber niteliği benim gözümde yoktu. İşte ofisine gelmiş açıklama yapmış. Ama bitti, siyaset sahnesinden silinen bir tip. Şimdi Özgür Özel geldi. Özgür Özel'i de eleştiriyorum. Neden? Çünkü ön seçim yapacağım demişti. Ön seçimi 35 yerde yapıyor ve göstermelik o yerlerde. Ankara'ya yürüyen Çanakkale adayı vardı. Çanakkale Büyükşehir Belediye Başkan adayıydı kendisi. Orada Muharrem Erkek'i gösterdiler ve adam kalktı Çanakkale'den yürüyor. Elinde ön seçim döviziyle birlikte, grubuyla birlikte yürüdü. Ona destek verenlerle birlikte. Tabii haberini de yaptım ben onun. Ondan sonra bizim arkadaşlar ziyarete gitmişti Özgür Özel'e. İşte demiş ya biz orada ön seçim yapmadık Çanakkale'de. Ben bir araştırma yaptım. O gösterdikleri aday Muharrem Erkek ki Kılıçdaroğlu'na yakın bir isimdi o. Kazansaydı Adalet Bakanlığı falan yapacaktı kendisi bildiğim kadarıyla. Benim de bir iki diyaloğum vardır kendisiyle. Yani sakin bir insandır. İzlenimim o yönde. Ve o %47 çıktı dedi. Öteki %24 mü çıktı ne dedi öyle bir şey. Ve dedi biz onu yaptık dedi. Şimdi tamam doğru olabilir. Ama yalan da olabilir. Yani bana somut bir şey göstermiyorsun. Yani tarafsız ve bağımsız bir anket mi bu? Bilmiyoruz. Sadece Özgür Özel'in lafına güveniyoruz ve diyoruz ki evet yaptım. Ya bu herkese bunu diyebilir o zaman. Yani bugün İzmir'le eğer şimdiki başkandan memnun değilse arada bir konuşma olur, bilmem ne olur, cart olur, curt olur, destek beyan edilir. Yani %55 çıkar mesela. O zaman o da kalır. Yani ben ön seçimden yanayım ve ön seçim, daha doğrusu ön seçimden yanayım derken ön seçim sözü veriyorsan o ön seçim sözünü yerine getirmelisin. Ön seçim sözünü yerine getirmelisin. İşte ben Hakan'cığım bu gibi yalan söylemler olduğu zaman veya doğru olmayan söylemler veya işte seçmen kitlesini kandırmaya yönelik söylemler olduğu zaman duramıyorum zaten. Çünkü gıcık oluyorum böyle insanlara. Gerçekten gıcık oluyorum. Beni aptal yerine koydukları için. Sen 4-5 Kasım'da çıkacaksın kürsüde işte ön seçim, delege, şudur budur devrimci söylemler. Ondan sonra 35 yerde göstermelik seçim yapacaksın. Ön seçim yapacaksın. Hatta geçtiğimiz günlerde verdim. Bulabilir miyim bilmiyorum da. Yani 1300 yerde seçim yapılacak Türkiye'de. 1300 yerde 31 Aralık'ta 1300 küsür hatta bildiğim kadarıyla seçim yapılacak. Sen onun sadece binde 3'ünde seçim yapıyorsun. Varsan baksan kazanamayacağın yerlerde. Şimdi mesela Urla'da 30 küsür tane şey var. İzmir, Urla'da en yakın örnek. Aday var. 30-50 küsür. İzmir'de, Seferihisar'da efendime söyleyeyim 18 mi 20 mi öyle bir aday var. Ya bir dakika arkadaş ya. O zaman nasıl belirleyeceksin sen bunları? Nasıl belirleyeceksin? O zaman ön seçim yap. Sandık koy yani. Bu ön seçim sözünün yerine gelmemesi seçmen kitlesinde, muhalif seçmen kitlesinde o partinin tabanında rahatsızlık da yaratabilir. Yani çalışmayabilir örgütler. Yani adı konmamış bir tembellik içerisinde olabilirler. İsteksizlik içerisinde olabilirler. Benim sorunum değil, kendi sorunum. Ama benim burada takıldığım nokta şey yap arkadaş. Söz verdiysen sözünü tut be arkadaş. Bu arada şey demişken söyleyiverin bana. Özel demişken dün İmamoğlu vardı. Nasıl buldunuz? Seyrettiniz mi? Fatih Bey, son yıllarda yurttaşların aklıyla alay etmek siyasette bir kural oldu. Evet, aynen öyle.